Arkadaşlar merhaba, Rüştayn Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde su dalgalarında kırılma konusuyla beraberiz. Aydın Yayınları ders işleyiş modülleriyle birlikteyiz arkadaşlar. Kazanımımıza bakalım. Bu derste neyi göreceğiz? Doğrusal su dalgalarının kırılma hareketini analiz edeceğiz arkadaşlar. Tanımımıza bakalım. Su dalgalarında kırılma neymiş? Tanım bilgi. Arkadaşlar doğrusal dalgalar bir ortamdan başka bir ortama geçerken doğrultu değiştirmesine biz ne diyoruz? Kırılma adını veriyoruz. Kırılma olayında dalga cephesi üzerindeki bütün noktaların hızı aynı olmadığından dalgaların şekil bütünlüğü bozulur ve dalga kırılır. Yani farklı bir ortama geçtiğinde dalga doğrultu değiştiriyor arkadaşlar. Buna kırılma diyeceğiz. Ayırıcı ortama paralel olarak gelen dalgalar ise derinliği farklı ortamların birinden diğerine geçerken dalga cephesi üzerindeki bütün noktalar aynı anda aynı hız büyüklüğüyle geçer ve kırılma olayı olmaz. Derin ortamdan sığ ortama ayırıcı yüzeye paralel olmayacak şekilde, yani belli bir açıyla gelen doğrusal dalgaların geçişi nasıl olur ona bakalım. Ayırıcı yüzey şurası arkadaşlar, bakın. Sol taraftaki koyu mavi kısım derin ortamı temsil ediyor. Sağ taraftaki açık mavi kısım sığ ortamı temsil etsin. Dalgalar doğrusal olarak gelirken tam şu noktaya geldiğinde şuradaki dalga yine yoluna devam ederken bu sığ ortama geçen dalga şu şekilde doğrultu değiştirir. Yani eğer iki tarafta aynı ortam olsaydı bu dümdüz gidecekti. Demek ki sığ ortama geçen biraz geri kaldı. Demek ki sığ ortama geçen ne oldu? Yavaşladığı için geri kaldı arkadaşlar. Yavaşlıyor, hızı azalıyor. Burada ise hızlı. Demek ki derin ortamdan sığ ortama geçen dalgaların bir kısmı ne olur? Geride kalır. Yani yavaşlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bu arkadaşlar sanki ışık dalgalarında az yoğundan çok yoğuna gelen ışının davranışına benzemektedir. Bunu şu şekilde de gösterebiliriz. Yine derin ortam, yine sığ ortam. Derin ortamdan sığ ortama gelirken bakın dalga doğrultusundan biraz geride kalarak ne yaptı? Kırıldı. Yani burada dalga hızlı ilerliyordu. Burada ise yavaşladı. O yüzden doğrultusu geri kaldı. Dolayısıyla şu açı alfa, bu açı beta ise alfa açısı nedir arkadaşlar? Beta açısına göre daha büyük olacaktır.
Işık dalgalarına benzetebiliriz bunu. Işık arkadaşlar normale geldiğinde ayırıcı yüzeye bakın dik çektiğimiz doğru normal. Normale geldiğinde normale yaklaşarak kırılır. Burada da yine derin ortam arkadaşlar ışıktaki az yoğun ortamı bize temsil ediyor. Çünkü ışıkta az yoğundan çok yoğun ortama geçen dalgalar, ışınlar normale yaklaşıyordu. Burada da az yoğundan yani derinden sığ'a geçen yani çok yoğuna geçen dalgalar bu şekilde kırılmaktadır. Yani I açısı R açısından nedir? Büyüktür. Şunu unutmayın. Derin ortam az yoğun ortamı, sığ ortam çok yoğun ortamı temsil etmektedir. Evet, tanım bilgimize bakalım. Sığ ortamdan derine belli bir açıyla gelen doğrusal dalgalar nasıl ilerler? Bu defa sığdan derine gönderiyoruz doğrusal dalgaları. Tam ayırıcı yüzeye geldiğinde arkadaşlar kırılan kısım bu defa öne geçer. Yani şöyle hiç kırılmasaydı dümdüz gidecekti. Bir miktar ne yaptı? Öne geçmiş oldu. Çünkü burada yavaş ilerleyen dalgalar burada ne yaptı? Hızlandı. O yüzden öne geçti bakın. Evet, burada da gösterebiliriz. Sığ ortamdan derin ortama geçen dalga ne yaptı? Öne geçti. Yani buradaki R açısı daha büyük. I açısı R'den küçük olacaktır. Bunu da yine ışık dalgalarına benzetecek olursak ışığın davranışına. Arkadaşlar ışık geldi. Burası neydi? Çok yoğun ortam. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen ışık normalden nasıl ki uzaklaşıyordu. Burada da arkadaşlar dalga normalden, dalganın geliş doğrultusu normalden uzaklaşarak kırılacak. Dolayısıyla burada I açısı R'den ne olacaktır? Küçük olacaktır. Evet, burada bakın derinden sığ ortama gelen dalgaların davranışı geldi. Normale yaklaştı. Yani I R'den büyüktür. Sığdan derine gelen ise geldi. Normalden uzaklaştı. Burada da I R'den küçük olacaktır. Köşe taşı bilgimize bakalım. Derin ortamdan sığ ortama geçen dalgaların kırılması, ışığın az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerek kırılmasına benzer. Az önce anlattık. Sığ ortamdan derin ortama geçen dalgaların kırılması ise çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçerken ışığın kırılmasına benzetilebilir. Örneklere geçelim. Derinlikleri farklı A ve B bölgelerinde oluşan bir dalga leğeninde gelen ve kırılan dalgaların durumu şekildeki gibidir. Buna göre lambda 1, lambda 2, V1, V2 hız değerleri arasındaki ilişki nedir?
Arkadaşlar bakıyoruz. Burada geniş bir açıyla gelmiş. Bakın 60 derecelik açıyla gelmiş normale. Normalle 30 derecelik açı yapmış. Yani geliş doğrultusu normale yaklaşmış. Demek ki burası az yoğun ortam. Burası çok yoğun ortam ki yaklaşmış. Az yoğun ortam su dalgalarında neydi arkadaşlar? Neye karşılık geliyordu? Derin ortama karşılık geliyordu. Çok yoğun ortam ise sığ ortama karşılık geliyordu. Buna göre derin ortamdaki dalga boyu sığ ortamdakinden büyüktür. Derin ortamdaki hız da yine sığ ortamdakinden büyüktür. Frekanslarını sorsaydı eşit olacaktı. Çünkü frekans ortama göre değişmez. Evet, ikinci soru. Derin ortamdan sığ ortama geçen bir dalga için gelme hızı, açısı, frekansı ve dalga boyu V1 theta 1 F1 lambda 1. Kırılan dalga için V2 theta 2 F2 lambda 2'dir. Bunlar arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar ayırıcı yüzeyimizi çizelim. Burası ayırıcı yüzey. Burası derin ortam, burası sığ ortam olsun. Derin ortamdan bir dalga geliyor. Bakın V hızıyla gelsin. Buraya normal çiziyoruz bakın. Ayırıcı yüzeye dik çektiğimiz doğruya normal diyorduk. Normalle yaptığı açı gelme açısı, yani buna gelme açısı diyoruz. Theta 1. Ne yapacak? Derin ortam az yoğundu, sığ ortam çok yoğundu. Normale yaklaşarak gidecekti. Yani şu şekilde yoluna devam edecek. Buraya da theta 2 diyoruz. Bakın normale yaklaştığı için ne olacak? Theta 1 açısı theta 2'den büyük. Yani ikinci yargımız doğru. Derin ortamdaki hız V derin yani V1 V2'den ne olacak? Büyük olacak. Bu da doğru. Lambda 1 de lambda 2'den büyük olacak. Üçüncü ifade yanlış. Frekanslar zaten ortama göre değişmiyordu. 4 doğru. Cevap 1, 2 ve 4 yani Denizli'dir. Üçüncü örneğimiz. İki özdeş dalga leğeninde sırasıyla HK ve HL ile HK ve HM derinlikli ortamlar kullanılarak düzenekler oluşturuluyor. K ortamında üretilen dalgalar L ve M ortamlarına şekildeki gibi geçiyorlar. Derinlikler arasındaki ilişki nedir? Bakın ayırıcı yüzeye 30 derecelik açıyla gelmiş, doğrultusundan öne geçmiş. Demek ki burada hızlanmış. Hızlandığına göre burası derin. Burası sığ. Sığdan derine geçerken öne geçiyordu. Şimdi K'dan M'ye geliyor arkadaşlar. K'ya ben sığ demiştim. Gelmiş doğrultusundan geri kalmış M'ye geçerken. Demek ki burası daha da sığ.
Daha da sığ. Yani en sığ ortam burada nedir? M'dir. Buna göre HM en sığ, HL ise en derin ortam. Arada HK olacaktır. Cevabımız budur. Dördüncü soru, bir su dalgasının KLM ortamlarında izlediği yol verilmiş. Buna göre hız büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? 2 alfa ile gelmiş normale, alfa ile kırılmış, normale yaklaşmış. Demek ki az yoğundan çok yoğuna geliyor ki normale yaklaşmış. Az yoğun ortam derin ortamdı. Çok yoğun ortam sığ ortamdı. Yine buradan geliyor bakın L'den gelmiş. Buradan 3 alfa ile ne yapmış? Kırılmış arkadaşlar. Yani zaten şurada bir Z kuralı var. Burası da alfa. Alfa ile gelen 3 alfa ile kırılmış. Demek ki nereden geliyor bu arkadaşlar? Şimdi çok yoğundan az yoğuna geldiğine göre bu defa açı ne oldu? Arttı. Açı arttığına göre ne olacak? Şurası daha derin olacak. Çok yoğun neydi? Sığ temsil ederse az yoğun ortam derini temsil ediyordu. Yani burası daha derin. Değil mi? Yani L'ye göre iki tarafta derin arkadaşlar. Yani HK da HL'den büyük. HM de HL'den büyük. Ha, demek ki en küçük HL olacak arkadaşlar. Şöyle. Zaten hepsi gitti bakın. M mi büyük, K mı büyük? L ortamını aradan çekseydik. 2 alfa ile gelen yine 3 alfa ile çıkacaktı. Değil mi? Yani normalden ne yapmış? Uzaklaşmış. Normalden uzaklaştığına göre K ve M'ye baktığımızda çok yoğundan az yoğuna gelirken normalden uzaklaşma olayı vardır. Çok yoğun nasıl bir ortamda arkadaşlar? Sığ ortamdı. Az yoğun ise derin ortamdı. Demek ki M K'dan daha derin olacak. Yani HM en büyük. Sonra HK en küçük HL diyoruz. MKL cevabımız zaten çıkmıştı Adana. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.